Ya şu an bana diyorsun ki neden tabi bu tuvalet kağıdını oynuyorsun? İçimden full AP amumu yapmak geçti. Böyle rakibi atlayayım, bir anda tek atayım. İlk vuruş sayesinde de böyle gold kasalım istedim. Gerçekten çok eğlenceli olacak. Tabi bunu söyledikten sonra rakip 3 tane tank aldı. Nasus, Trundle, Tahm Kench. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Bu da bana yardıma gelmiyor. Gidelim minyonlarını mı çalalım, ne yapalım? İlk yetenek E ile başlayalım hadi. Otomatik saldırı E. Bu yeteneğimiz çevremize büyü hasar veriyor. Aldığımız fiziksel hasarı azaltıyor. Bayağı tatlış bir şey. Ben bunu çarplayacağım. Gerçekten <laughs> alması çok zor, eziyet. Herhangi bir şekilde sağ tık attın diyelim. Rakibi lanetliyorsun. Gerçek hasar vermeye başlıyorsun. Bunun kombolarını göstereceğim size. Cidden çok eğleneceksiniz. Enerjim çok yerinde. Bugün tek atan Amumu'yu sizlere göstermek istiyorum. Ne yapıyor lan öyle? Girdim Lün ve Şad dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Öyle geldim. Lulu'ya bir tane Q atacağım. Allah Jinx alacağım diye bayağı bekledim. Smite'layalım mı, ne yapalım? Ben buna flash atarım. Oğlum Jinx gerçekten skor almıyor. Tamam, zorlama kardeşim. Bir tık şımarmaya başladı bizim takımda. Sıçranın gücü adına. Ya kanka biptir git. O ananı biperim demiş. Terbiyesiz. Şimdi ben de bot lane'i camplemez miyim? Mid lane'imiz öldü. Tam Kenjin bir canı var. Belki mid'e oynarız şimdi. Umarım level atlamaz. 5 altın. Şuradan Trundle çıkmazsa çok güzel olacak. Dolanalım hadi. Pek sıçrayı yine güzel güzel kullanıyoruz. Hızlıdan 6 level olmaya çalışacağım. Yetenekleri anlattım ama tam olarak anlatamadım yine. W'muz rakibin can değerine göre damage atıyor. Q'muz 2 defa atılabiliyor. Rakibi stunlıyor. Çok zor bir şey değil zaten. Ama önemli bir yetenek, hani tutturmanız lazım. 6 olamıyorum ya. Hüzünlü mumyanın laneti. Gerçekten güzel bir yetenek. Çevrenizdeki herkesi stunlıyor. Geldim.
Birkaç arkadaşlarım.
Kolaydı. <laughs> Gerçekten Amumu çok güzel bir karaktermiş ya. Bayağıdır oynamıyordum, özlemişim. Şuradan ufak bir can alacağım. Bir de size şeyden bahsedeyim. Geçen partide ne oldu? Parti sevmeyenler hemen şu an aa yeter artık bize parti anısı anlatma. Ama çok eğlenceliydi abi. Gittiğimiz yer açık alan bir villa tarzı bir yerde. Yani villa değildi aslında, müstakil ev diyebiliriz. Köye falan yakın olduğu için müzik sesinden rahatsız olmuşlar ve şikayet etmişler. Polis geldi. Herkes şaşırdı. Sonra aha dedik, iptal olacak herhalde. Polisle ufak bir konuşma geçti. O kadar insan böyle bekliyor, hani müzik kesilmiş düşünsenize. Sonuçta oraya para falan vermişsin. Eğlenmeye gidiyorsun. Olumlu şekilde çözdükten sonra yağmur yağmaya başladı. Lan habire bir şey oluyor ama yani. Sonra yağmur kısa sürdü. Yine eğlenmeye başladık. Bu sefer daha şiddetlisi başladı. DJ'in kabinini falan evin içine doğru taşıdılar. Tüm insanlar orada toplandı. Aşırı eğlenceliydi. Zaten Instagram'ı takip edenler biliyordur neler olduğunu. Biraz bekleyelim.
Birkaç arkadaş bulayım.
Güzel. Bir daha atlayacağım ben. Üf. Oğlum bu Jinx hile falan mı? Niye o kadar iyi oynuyor? Yoksa bize mi çok güveniyor? Gerçi iki tane eşyası var şu an. Zed'in verdiği sesi görüyor musunuz? Tamam, hızlıdan base'imizi atalım. Liandra'yı bitirdim. Bir tane sihirbaz papuçları, iki tane totem. Yine bot lane'e gidiyorum. Önce kuşların çıktığını gördünüz. Orayı alalım. Sonrasında bota gidelim. Nerede kalmıştık? İşte içeri taşındıktan sonra herkes dip dibe falan ya. Çok daha eğlenceli oldu. Güzel bir gündü. Oradan eve geçtik falan. Evde de bir parti yaptık. Orada da 20 kişi falan vardı sanırsam. Tipleri görmeniz lazım ama. Her tipten insan vardı içeride. Çok detaya girmeyeceğim ama anladınız işte. Top lane'de bizim adam ölmüş. Daha ejderini bir güzel aldık. Ben bir de buradan atlayayım ya. Bay bay. Bakalım küfür yiyecek miyiz? Merakla bekliyorum. Aynı zamanda rakip ormanda çalıyorum. Yani gerçekten Amumu'yu oynayın oynatın. Şu fulllediğiniz için Q'muz çok erken geliyor. Şöyle bir atlayacağım. Selamlar. Perfect gameplay ya. FF sesi yakındır. Nasus geliyor. Sanki buraya da oynanmaz ya. Ya da oynanır mı?
Bye bye. Sana da bye bye. Sakin ve eğlenceli bir oyun. Bu arada video hoşunuza gittiyse de bir anda like'ınızı attınız ve YouTube bize önerdi. Teşekkür ediyorum destekleyen herkese bu arada. Kanal sizler sayesinde yükseliyor. Mükemmelsiniz. Ayın 20'sinde İzmir'e geleceğim demiştim. Bornova'dayım. Umarım beni bulursunuz. Fotoğraf çekiliriz. Geldim, bir tane de uğursuz koruma alacağım. Karşıda bak dedim ya 3 tane tank var. Hepsini eritmem lazım. Üzerine Vayne'e tek atacağım. Lulu'ya tek atacağım. Haydi bakalım. Jinx'i mahvedecekler. Oraya yetişelim hadi ya. Bence gelirim. Anladım. Güzel. 3 saldırısı var. Yuh, oha, şuna bakın. Jinx ve 2 support'u. Trundle geldi. Bye bye. 600 altında bölmeyeceğim. Oğlum Jinx manyak kasıldı lan. Ebedi falan bitirmiş. Ama vurmuyor şimdi de, böleceğim bak. Sırf vurmadığı için bölüyorum ha. Normalde bölmeyecektim. Aa, hareketi alabilmek için yapmış. Çok zeki lan bu. Ulti bastırdı. Acaba hile mi ya? Değildir bence ama baksana. Nick'i falan düzgün duruyor. Bakacağım. Buraya oynayalım. Vurun kardeşim. Ya bize bir şey yapamazlar. Renata'nın CC'si. Benim CC'm. Üzerine Jinx'in mobilliği. Vadiyi de aldık. Ejderi verdik ama. Çaktırmadan ejder almış lan. Çok da işlerine yarıyor ha bak. Hem sıvışma veriyor hem iyileştirme kalkan gücü. Buna yarıyor, buna yarıyor, buna yarıyor. Bu cam basıyor zaten. Kalkan basıyor. Buna da yarıyor. Bunu bitirdik. Bir tane daha cooldown eşyası almam lazım.
Gel sana bir sarılayım.
Buradan da Zhonya alacağım. Zhonya'dan sonra abartmak istiyorsanız bir tane Rabadon alın. Ondan sonra da bir tane gölge alev alabilirsiniz. Rabadon'u son eşya da alabilirsiniz. Tamamen size kalmış.
Damage'e bakın. Mesela böyle karakterleri izlerken zevk alıyor musunuz? Lütfen bunu bana yorumda belirtin. Ona göre daha çok Amumu videosu çekmek istiyorum. Ben genelde bir karakter çok like aldıysa, izlendiyse ona göre videoyu çekiyorum. Tabi bu videonun içinde yaptığım plays'lere göre izlenme sayısı değişebiliyor. Onu da anlıyorum tabi. Bu maç mesela bot lane'e çok yardımcı oldum. Bunu öğretmiş oldum size. Bence like'ı hak ediyor. Hani çok skor toplamadım. Bakın farkındayım. Hani skor toplayıp tek taşıdım falan yapamadım. Yapmadım. ADC'me taşıtmak istedim. Bence bu da bir şeyleri hak ediyor. Öldü. Birbirlerini kesiyorlar. Bay bay. Ufaktan da oyunun sonuna geldik. Dakika 20'de 17-1-9. Saldırı hızına bakın. Oha, 7 saldırı hızı. 7. Oha. <laughs> Bunun arkasına bir tane daha oynatacağım. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. Zafer. Amumu ile S artı kazandık. 5-0-14. 19 KDA. Şu KDA'ya bir bakar mısınız? 9840 altında oyundaki en yüksek ikinci altın bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde Jinx'in gökdelenini görüyorsunuz. Tebrik ediyorum kendisini. Biz de ikinci gökdeleni, daha doğrusu gecekonduyu diktik. Ama 10.000'den az olmadığı için gecekondu olmuyor. Bu da bir gökdelen. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Hoşunuza gitmezse dislike atın. Siz like attıkça YouTube bizi önerecek. Teşekkür ediyorum. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Hazırsak ikinci oyuna geçiyoruz. İkinci oyundayız. Tek atan khazix mi? Aynı zamanda mobil olup yakalanmayan khazix mi? Aynı zamanda oyun taşıyan khazix mi? Hoş geldiniz. Girdiğim rün ve eşya dizimini sağ tarafta görebilirsiniz. Khazix nasıl oynanır? Orman nasıl dönülür? En kolay gankler nasıl atılır? Rakipleri nasıl çıldırtırsınız? Nasıl tek atarsınız? Hepsini öğreteceğim. Mükemmel bir build'imiz var. Spoilerını vermeyeyim. Hazırsanız başlıyoruz. Tamam, rünlerin mantığından bahsedeyim. Karasat tek atmak için buradan zırt delme geldiği için yine tek atıyorsun. Buradan zırt deşme geldiği için yine tek atıyorsun. Bu AD, bu para için. Bu ikisi çok önemli var. Ulti geliştireceğiz ve sürat sayesinde inanılmaz mobil olacağım. Suda yürüyeni de görürsünüz. O da AD veriyor. Bizimkiler rakip ormana gittiği için muhtemelen totemlemiştir. Geldim. Şöyle ortalarına geçip W atarsanız çok daha sağlıklı olur. Hepsi damage yer. Fark ettiyseniz kayacılları almadım. Bunu neden yapmadım? Göstereceğim. Burada maviyi de almayacağız. Direkt bot lane'e gideceğim. Bak 3 level olamadık ama minyonlar sayesinde 3 level olacağım. Totem atmadılarsa öldüler. Flash'ı gitti. 3 olamıyorum lan. Gerçekten şaka gibi ama. Lan W'm nereye gitti? Tamam, kötü başladık farkındayım. %99 XP'de kaldım yani. Böyle bir şans olamaz. Üzerine flash'ım da baya kötüydü.
Greed'e oynarsan böyle ölürsün. Öyle arkadan çaktırmadan gelelim. Bedavadan 70 altın. Çarplayacağım, ne olur ne olmaz. Top lane'e gidebiliyor muyuz? Ama Garen sen de ne yapıyorsun öyle ya? Baksana minyonların önüne geçiyor. Tekrardan Vex'in arkasından gideceğim. Şöyle bir atlayalım. Çaktırma bro bir. 6 level oldu. Oyunu kesinlikle ben taşıyacağım. Yani bot lane'de olan olay beni çok sinir etti. Taşımam lazım. Riven'da hatırlıyorsanız geçen Amumu videosundan bir sonraki oyuna denk geldi. Kha'Zix'in tam olarak böyle yükseldiği yer, dişli kamayı aldığı zaman oluyor bak. Bunu aldın, tek atıyorsun herkese. Bir de 6 level olman lazım. İkisi. Pingimizi attık. Vex geliyor. Hatta Umbra alacağım lan. Normalde hiç yapmadığım bir şey ama Umbra alacağım. Oha 6 level, bizimkiler 4 level. Bu oyunu kaybetme ihtimalimiz bayağı yüksek. Çok çok temiz oynamam lazım. Ashe'in ultisi var. Ölme lan. İkisi birden öldü bir de.
Bir de bakacaklar, yem olmuşlar.
Güzel oyun ya. 3 canı kaldı bu arada. Adam daha exhaust'unu atmamış. Böyle bir şey olacağı belliydi zaten. Benim gidip mavimi falan almam lazım. Niye uğraşıyorsan? Görüyor musun? Adamdan W alıp geri dönüyor. Bu kadar da kafasız yani. Renata'yı pingliyor. 5 altın. Oğlum sen ciddi misin Soraka ya? Umarım çaldırmayız ya. Cidden burası çıldırdığım yer olurdu yani. Tamam, mentalimiz sağlam olacak. Çok zor bir oyun, farkındayım. Ölmeseler.
Hayat bu. Sakın pes etmeyin.
Yazdığı şeye bak ya. Tin duası kabul olsaydı gökten kemik yardı Soraka. Yine ölüyor bot lane'imiz. Ben iki totemimi aldım, koşuyorum. Ama yani non-stop ölüyorlar yani, non-stop. 0-5-0-4. Anladılar mı acaba? Ya bana kalsaydı keşke bu. Şimdi gold verecek. Draktharr'ı da aldım.
Bitmez açlık.
Bir tane daha totem.
Hiçlikten kork.
Güzeldi. Bot lane'i salacağımı falan sanıyor.
Ve uyum sağla.
Güzel. CTRL 6 atıyor utanmadan ya. Tamam, Hecarim'i de midde gördük. Alev ejderi bu bana lazım ama ya. Güzel. Lütfen ejdere gelin lütfen. Rakip bot lane gelmesin. Abi bunu alırsam oyunu kazandık. Tamam, zorlanmadan base'imi de attım. Hangi eşyayı almamız gerekiyor? Bir tane bundan alsak. Ayakkabıyı bitirsem bundan alsam. Garen ne yapıyor? Çok çok zor oyunu döndürüyoruz bak. Oğlum ne yapıyorsun ya? Tamam, bir de oynayalım. O da çok şımardı. Bot lane'imizin çıkması gerekiyor. Buradan da oynayacağız. Hadi orman yaratığı artık dönüş.
Geldiğimi göremezler.
1K'da damage atıyoruz ha. Bayağı iyi. Buradan şuraya atlasam. Oradan bot lane'e ilerlesem. İkinci de Q'yu evolve'ladık. Daha hızlı gelsin. Menzili de yükseliyor. Tamam, orman yaratığım dönüştü. Daha güzel oynayacağım, izleyin. Çalıları bayağı iyi kullanacağız. Bak hareket hızı sürat sayesinde.
Başka bir bakış açısı.
Bye bye. Vadiye gidelim hemen.
Oo, bu ne böyle? Hop 200 altın. Şuradan da gidelim bir 600 altın alalım.
Dünyanın tadına doyamıyorum.
Daha kafa atmasına izin vermeyeceğim. Güzel. Bayağı zekice kullandık. Karim gelebilir.
Kaptan gelen
Sıkıntısız burayı da hallettik. Sinsi pençeyi bitirdim. Ufaktan tahsillere başlayacağım ama tahsiller almalı mıyım bilmiyorum gerçekten. Damage'imizi yeterince arttıracak mı? Soru işareti. Abi o yakalandı. Oha 1000 damage ne lan? Tamam vurun lan. Şöyle önlerini kapatacağım.
Bitmez açlık.
Kuleyi de alabilirdik ya. MF'sinin. Güzel. Harika hasarımız var. O eşi bir öldür. Bekleyelim birazcık. Ya Baron'a ping atıyorum. Gelen giden yok. Oyunu kazanmanın tek formülü bu yani. Halen gelmiyor.
Geldiğimi göremezler.
Kaybetsinler, ne yapayım ki? Baron'da verdik bir güzel. Ben bir Sorakam'ı öldüreyim. O tarayıcı bitecek şimdi.
Güzeldi. Buradan bir 600 altın. Bravo kankaya, ananı bir peyim yazdı. Burayı da yaralım. Oha. Oha, komboya gel. Keşke ben de orada olsaydım. Bir güzel de oyunun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir khazix. Elimden geldiğince oynamaya çalıştım ve bot lane'e geri düştükleri yerden geri çıkardım. Son vuruş deneyeceğim. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. Khazix ile kazandık. 15-3-3 6K'da 16.443 altında oyundaki en yüksek altın bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 25.800'de koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Eğlenceli bir maçtı. Kaybedeceğiz diye çok korktum. Bir güzel kazandık. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Dediğim gibi 6000 like'ta buna benzer videoların devamı gelecek. Süper bir gün geçirin. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bay bay.